Sinyal kesici istediğimiz zaman devreye girecek mi Tekin?
Hızır reisler restorana girer girmez o işi halledeceğiz. Daha o volkanlar ortada yokken binanın bütün kameralarını iptal ettireceğiz reis.
Arıza için arayacakları merkezde adamımız var. O iş Abbas'ta.
Aynen. Sistem gittiği anda arıza bildirecekler. Direkt bize haber gelecek.
Amcamlar o binaya girmeden bizim orada olmamız lazım. O adamlar amcamı aldıktan sonra binanın içerisine kimseyi sokmazlar. Teknik servisi de, güvenliği de, hatta polisi de.
Vallahi ben bir tek şunu anlamıyorum reis. Bu herifler reisleri aldıktan sonra nasıl hemen orada sıkmayacaklar ki?
O Hızır Reis'in büyüklüğü. Sırf bu plan işlesin diye hem kendini hem Tufan Reis'i hem İdris Reis'i ortaya koydu. Hele bize de çatışmadan kaçacaksınız dediği yerde bu iş artık Allah'a kalmış.
Bak İshak, hepimiz riske giriyoruz. Sizin girdiğiniz risk oradan kaçmak. Eğer orada çatışmaya kalkarsanız asıl o zaman amcamı da, Tufan Reis'i de, İdris Reis'i de kaybederiz. Yani Volkanların sizin kaçtığınıza ikna olması lazım.
Çatışmaya mahsetiz Alparslan Reis. Normalde kaçmak yapmayacağımız bir iş. Biz operasyon adamıyız. Bize düşen görev neyse onu yaparız. Öyle değil mi Abbas?
Yine de bir iki kurşun sıkmadan kaçarsak bu adamlar bizim plan yaptığımızdan şüphelenirler. Yani zorda kalıp da kaçmak lazım diyorum.
Merak etmeyin, Volkanlar sizi illaki zorda bırakacaktır. O adamlar yalnız gelmez.
Ya gerekirse havaya civaya sıkarsınız Abbas. Yalnız kimseyi vurup da adamları kışkırtmayın. Şimdi sen gidersin o Koray hayınını vurursun. Volkan da gider, Tufan Reis'e sıkar Allah etmeye.
Abi biz havaya sıkalım, kimseye sıkmayalım planları yapacak adamlar mıydık ya?
Ya reis ne diyorsa o Kubi. Sana havaya sıkacaksın diyen mi oldu oğlum? Sen o binada yerde böcek görsen sıkacaksın. Senin görevin belli.
Abi, ben de sizinle gelecekmişim. Hızır Reis öyle söyledi.
Tamam, Adnan da gelsin. Minibüsü kullanacak bir adam lazım. İkinizin yüzünü kapıdaki adamlar görmedi. Amcam iyi düşünmüş.
Hadi Kubi, şu minibüs kostüm işini halledek biz.
Plan program netleşti mi Alpaslan?
Her şey net amca.
Sorması ayıp da biz ne yapacağız Alpaslan?
Abi siz burada bizden haber bekleyeceksiniz.
Bak hele bak bak. <laughs> Santral memuruna benzeyen bir halimiz var mı bizim?
Diyelim ki aksilik çıktı. Sorun oldu. Polis geldi. Biz niye burada bekliyoruz?
Aslında aklımda bir fikir var ama olaylara karışmayacaksınız. Orada hiçbir şeye müdahale etmeyeceksiniz.
Nasıl bir müdahale? Yani gel ama sıkma bize olmaz, onu diyeyim.
Gel al. Burada sık olur mu size?
Kimden bahsediyorsun kuzen?
Volkan'la Koray'dan.
Olur olur. Sonunda sıkmak olsun da. Hızır Ali bizi burada beklesin. Biz de Behzat'la gidip o itleri alıp buraya getirelim.
İshak'la Abbas da restorandan sonra size katılacak.
Ya ağzımıza bir parmak bal çaldın ama deli balı gibi deli ettin. Şunu bir en başından anlat hele Alpaslan.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.